Mia, mi amor, mia, mi amor.
Herkese merhaba. Superliga Panorama'nın on üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde Romanya Süper Ligi'nde yirmi beşinci hafta maçlarını değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Romanya Süper Ligi'nde yirmi beşinci hafta pazartesi günü itibariyle tamamlandı ve zirvede ilk iki sırada değişiklikler oldu. Zirvede bir takım değişiklikler oldu. Hemen maçları değerlendirelim. Otelul Galați bir, F C U bin dokuz yüz kırk sekiz sıfır. altmış dördüncü dakikada Bodişteanu'nun golüyle Otelul kazandı ve dört maç sonra galip geldi. F C U bin dokuz yüz kırk sekiz Craiova son beş maçta üçüncü yenilgisini aldı. Onlar için durum iyi değil. Universitatea Craiova iki, Universitatea Cluj iki, Huri ve Chapatina'nın gollerine karşılık Gheorghe ve Daniştor'un golleriyle U Cluj eşitliği yakaladı. Universitatea Craiova puan kaybederken U Cluj deplasmanda puanla döndü. Poli Iași sıfır, F C Voluntari sıfır. Poli Iași son iki maçını kazanamadı. F C Voluntari üst üste ikinci beraberliğini aldı. Haftanın en önemli maçında C F R Cluj ile Rapid Bükreş karşı karşıya geldi. Rapid Bükreş Djokovic'in golüyle bir sıfır kazandı. C F R Cluj bu mağlubiyetle üçüncü sıraya geriledi. Rapid Bükreş ise kritik bir galibiyet aldı ve C F R'ye karşı, C F R Cluj'a karşı ikili averajla üstünlüğü ele geçirdi ve ikinci sırada yer aldı. F C Hermannstadt sıfır, Petrolul Ploiești sıfır. F C Hermannstadt üst üste ikinci beraberliğini aldı. Petrolul son beş maçta ikinci beraberliğini aldı. F C S B bir, Şepşu S K sıfır. Balutsa'nın golüyle F C S B kazandı. Alexandru Balutsa bu. F C S B zirvedeki rakipleriyle olan puan farkını açtı. C F R Cluj ile on iki puan, Rapid Bükreş'te dokuz puanlık bir fark attı. Şepşu S K üst üste üçüncü mağlubiyetini aldı. U T Arad iki, F C Botoşan iki, Kapuşa ve A. Lopez'in golleri U T Arad'ı sağlarken F C Botoşan da E. Lopez ve David'in golleriyle beraberliği yakaladı. U T Arad yenilmezlik serisini üç maça çıkardı. F C Botoşan puan kazanmaya devam ediyor. Bu sene galibiyetlerle başladı. Geçen yaz dönemine kadar bir galibiyetleri yoktu. Aralık iki bin yirmi üçte Otelül'ü yenerek galip gelmeye başladılar. Haftanın en flash sonucunun alındığı maçta ise Farul Constanța Dinamo Bükreş'e iki sıfır mağlup oldu. Darko Velkovski ve Denis Politik'in golleriyle Dinamo kazandı. Farul Constanța'nın dört maçlık yenilmezlik serisi sona erdi. Dinamo Bükreş üç maç sonra galip geldi. Dedikten sonra puan durumunu aktaralım. F C S B elli dört puanla lider. İkinci sırada Rapid Bükreş var. kırk beş puanı var. C F R Cluj kırk iki puanla üçüncü, otuz sekiz puanlı Universitatea Craiova dördüncü, otuz yedi puanlı Farul Constanța beşinci, dört puanlı F C Hermannstadt altıncı, otuz üç puanlı iki takım var. Şepşo S K yedinci, Üniversite Kulüp sekizinci, dokuzuncu Petrolul Ploiești'nin puanı otuz iki. otuz bir puanlı iki takım var. Otelul Galat sonuncu, U T Arad on birinci, F C U bin dokuz yüz kırk sekiz Craiova otuz puanla on ikinci, F C Voluntari ve Poli Iași'nin yirmi yedişer puanları var. Voluntari on üçüncü, Poli Iași on dördüncü, F C Botoșan ve Dinamo Bükreş'te on dokuzar puanda yer alıyor. F C Botoșan on beşinci, Dinamo Bükreş'te son sırada diyelim ve Superliga Panorama'nın on üçüncü bölümünü noktalayalım. Haftaya bir aksilik olmazsa ve şartlar el verirse de on dördüncü bölümü çekmeye çalışacağız. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda birlikte olacağız. Hoşça kalın.
Mia, mi amor, mia, mi amor. Mia, mi amor, mia, mi amor.